Geçin. Şu anda kameradasınız.
Öyle mi?
Tabii. Sana biraz zoom yapıyorum. Bak her şeyi buradan görüyorum ben.
Çok ayıp.
Maço sen de çık git hadi oraya.
Ve kapatıyorum.
Evet. Eğer çatlayan...
Siz yiyebilirsiniz ama.
Evet. Ya niye müzik programı yok doğru düzgün?
Ne bu?
Anlat bakalım ne?
Ay, Emre Aydın değil mi?
Evet.
Ne ha? Bu da güzel.
Güzel ama çok bayılıyor ha.
Ha.
Aynen. Bugün herkesin programı var. Yani alttan sonra seminerim bugün de herhalde.
Pahalı.
Kaça kesiyor seninki?
45 banyo tıraş.
Benimki 35'e kesti. Ama tam 2 saat uğraştı.
Ulan çekil. Şeyi yıkacak benim kamerayı.
Hayır. O istiyorsun değil mi?
Aa!
Sen onu nasıl kaçırdın biliyor musun eşyalar atılırken? Ve o...
Hadi ya.
TRT seni bekliyor.
Sigarasını almış. Cephanesi hazır. <laughs>
Zaten ben 4 duble Jack Daniels içip geldim.
Oo, yumuşaksın sen yani.
Ya bir şey etkilemedi.
Parti mi vardı bugün?
Üstüne biraz daha içeceğiz.
Gel buraya. Gel buraya.
Çağırma şöyle çağır.
Maço. Gel. Gel atla. Gel gel gel. Gel. Gel buraya gel gel bak ne var bende gel. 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 Tazmanya canavarı gel.
Kıskandı.
Sevgili konuklar, kıymetli misafirler, değerli izleyenler. Ümit ediyorum ki 2008 muhteşem, görkemli, sağlık ve güzellik dolu bir yıl olacaktır.
Kıskandı.
Hepimize şimdiden hayırlı uğurlu olsun.
Abi de serseri serseri tepki sesleri çıkarıyor. <laughs> Sen bir serseri ibnesin. Kim korkar senden be?
Tamam yavaş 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 yavaş.
Ah! Ah!
Salak ya.
Ya Yeşim ben üşüdüm mü?
Yok hayır. Ne yaptınız ben yokken?
Biz de 9'a 10 kala geldik.
Değil mi?
8-10 gece çıktık ama ya çabuk geldik.
Ya bizde işte parti oluyor akşamları.
Ah!
Bölge müdürü geliyor.
Ha.
2-3 şube müdürü geliyor. Bizim şube müdürü ben oturup içiyoruz.
Ah!
<laughs> Jack Daniels.
Ne içtiniz? Ne?
Jack Daniels.
Viski viski viski.
Ne o ya?
Viski.
Viski.
Ha, viskinin bir markası.
4 duble içtim.
Oo!
Yarım saatte geldim. <laughs> Ya bir daha gelsem sevgilim.
Bağırma ben söyleyemem. Bağırma, bağırma, bağırma.
Çekim yapılıyor. Alo, sana ne ya?
Bağırsın.
Niye be?
Bağırma.
Nasıl bağırmayayım ya?
Yavaş yavaş söyle.
Niye bu bana sınırlama getiriyor o zaman?
Bağır, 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 bağır.
Ha? Kimdir bu?
Ha?
Kimdir bu?
Güzel bir hanım ne olmuş yani?
<laughs> Yılbaşına bile rahat giremiyoruz. Sigara içer misin?
Eksi.
Yeşim çekiliyorsun. Hareket, bu fotoğraf makinesi değil. <laughs>
Ben hiç kimseden gidemem.
Evet.
Çok zor hem de çok kısa bir macera bugün.
Hayır.
Ömür imtihanla geçiyor.
Hazinendi. Acıların sana kattı değil.
Hep beraber.
Bu yüzden hiç kimseden gidemem, gitmem.
Unutamam acı tatlı ne varsa. Acının kirpiklerini yer babaanne.
Acıların sana kattı değil. Bilirim küsemem. Acıdan geçmeyen şarkılar biraz eksiktir.
Alev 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 yandığımı biliyorum.
Ayrılamam yar senden.
Allah Allah.
Deli olmuş sanıyor.
Sev çocuğu be.
E seviyorum işte.
Ne işi?
Sana dönsün. Ha?
Ha, ya çalışıyorlar mı?
Ha?
Niye ki? Dinlensin, neye çalışıyor ya? Manyak mı o ya? Ne çalışıyor ki yarın?
Devam et.
Aa, aa.
Aman sigara düşmesin.